Merhaba sevgili Loji T V dostları. Nasılsınız? Sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu akşam e, sizlerle kariyerde akıllı markalaşmanın sırlarını, detaylarını masaya yatırıyor olacağız. E, nasıl daha bir fark yaratarak kariyerinizde öne çıkabilirsiniz? Nasıl daha görünür olabilirsiniz? Bunların sırları, stratejilerini bize e, bu konuda çok engin deneyimleri olan e, Smart Career e, Brand'in kurucusu Banu Çakar anlatıyor olacak. Kendisi bu konuda tam bir uzman profesyoneldir. Hoş geldiniz Banu Hanım.
Çok teşekkür ederim güzel sözleriniz için öncelikle. Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Umarım siz de iyisinizdir. Hayırlı uğurlu olsun, e, bu programınız. Çok başarılı olmanızı gönülden diliyorum. Programın da çok başarılı olmasını diliyorum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. E, emek e, veriyoruz bize. Siz de vakit ayırdınız, kıymetli vaktinizden katıldınız. Çok çok teşekkür ediyorum Banu Hanımcığım.
Rica ederim. Rica ederim. Benim için bir zevk.
Ben sizi Aynen. Ben sizi yakından tanıyorum ama seyircilerimiz sizi merak ediyorlar. Banu Çakar kimdir, neler yapar? Kısaca bir sizi dinleyebilir miyiz?
Tabii, kısaca anlatayım. Ben, e, meslekte yirmi yılımı geride bırakmışım. E, bayağı zaman geçmiş açıkçası. Türkiye'nin büyük kurumlarında ilk on beş yılı insan kaynakları alanında geçti. İnsan kaynakları alanında yöneticilikle geçti. Sonrasında iki bin on sekiz yılında ise, e, beyaz yaka hayatım sonlandı ve girişimcilik hayatım başladı. Ve Türkiye'nin, e, kariyerde markalaşma, e, ajansı olan Smart Career Türkiye'yi kurdum. E, ve profesyonel özgeçmiş, ön yazı yazımı, biyografi yazımı ve LinkedIn branding hizmetlerinin Türkiye'de öncülüğünü yaptım denilebilir. Sonrasında, e, bu konuda da bir sektör, bir pazar oluştu ülkemizde. E, yani profesyonel özgeçmiş yazımı, e, LinkedIn hizmetleri, e, stratejik mentorluk, e, bu gibi hizmetlerle devam ediyoruz, e, hizmet vermeye. E, artı bu yıl itibariyle de e, kariyerde markalaşma ile ilgili daha detaylı bilgilerimi insanlara daha fazla ulaştırabilmek için eğitimlerimi online platforma, e, taşıdık ve Türkiye'nin ilk ve tek kariyerde markalaşma akademisi Career Brand Akademi'yi de hayata geçirmiş oldum. E, dolayısıyla orada da şu anda yüzlerce öğrencimiz var. E, LinkedIn konusunda, iş avlama konusunda ve kariyerde markalaşma konusunda, e, öğren-, öğreniyor öğrencilerimiz bu işleri nasıl yapacaklarına dair.
Ee, sanırım, e, bir de şunu söyleyebilirim, bayağı olmuş, on üç on dört yıl olmuş, e, içeriklerimle dijital dünyadayım. Yani YouTube'dayım, LinkedIn'deyim, aktif bir içerik üreticisiyim aynı zamanda.
Çok güzel. Peki bu kariyerde akıllı markalaşma nedir? Neden bu kadar önemlidir, gündemdedir? Bize biraz anlatabilir misiniz?
Ee, aslında şöyle tanımlayabilirim bunu. Tabii ki pek çok tanımı var ama, e, herkesi özgün ve otantik yapan, hani çok böyle bayat bir kelime gibi geliyor bize özgünlük ve otantiklik ama, e, herkesin kendine göre güçlü olan yanları var. Böyle parladığı yerler ve nüanslar var. İşte oraları biraz daha ön plana çıkarabilme, nereyi nasıl sunacağını biraz daha bilme ve bunu stratejik olarak yapabilme anlamına geliyor aslında Dilek Hanım. Yani şöyle diyebiliriz, kariyer ve iş hedeflerimizi onlara ulaşabilmek adına bu kendimize özgü olan şeyleri daha stratejik kullanarak bu hedeflere daha hızlı ulaşma anlamına geliyor aslında.
Evet.
Öyle diyebiliriz. Bize bir kaldıraç etkisi veren her şey markalaşmamız.
Aynen. Peki bu kariyerde akıllı markalaşmayı nasıl inşa edebiliriz? Nereden başlayabiliriz? Süreç nasıldır?
Bence bununla ilgili süreç, hani bugünden yarına diye bir süreç yok. Ee, sizler de zaten çok çok iyi biliyorsunuz iş hayatında olan insanlar olarak. Hani şöyle diyelim Dilek Hanım, ya meslek hayatımızın ilk başına şöyle bir dönüp bakalım da hani ilk baştaki Dilek'le, ilk baştaki Banu'yla şimdiki Dilek ve Banu arasında dağlar kadar fark var. Yani bu bir süreç, bir yolculuk hali. Çünkü kariyer de bir yolculuk hali. Fakat, fakat, e, yol boyunca kariyer yönetimimizi hakikaten akıllı, bunu defalarca bu programda dile getireceğim. Hakikaten planlı ve mümkün olduğu kadar çok duygularımıza kapılmadan akılcı kararlarla, attığımız adımlarla şekillenen bir şey.
Evet.
Yani şöyle diyelim Dilek Hanım, bazı insanların buna ihtiyacı ve, e, emeli olmaz.
Kesinlikle. Hı hı.
Yani böyle bir şey düşünmez. Hani ben biraz daha görünür olayım, insanlar beni tanısın, bir şeyler paylaşayım, bir yerde çalışıyor olsa bile bunu istemeyebilir.
Hı hı.
Bazı insanlar da der ki, e, mesela sizler gibi, bakın şu anda sizler kendi yoğunluklarınızın dışında, e, yüzlerle, binlerle bu, e, kanal aracılığıyla buluşuyorsunuz. Bu çok değerli bir şey. Bazı insanlar da başka mecralarda, LinkedIn olur, ba-, böyle YouTube olur ya da başka düşünce liderliği alanlarında, e, daha çok insanla buluşmak isterler.
Hı hı. Evet.
E, bu da bir tercih meselesi. Biz de o buluşmak isteyenlere ve kendisini daha görünür kılmak isteyenlere işte o ipuçlarını ve, e, rafine bilgileri sunmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. Biz böyle kendimiz bireysel çalışırken de aslında bir kişisel markamız var mıdır o zaman?
Aslında çok güzel bir soru. Ee, eğer biz duyurmak istersek vardır.
Hı hı.
Ee, eğer biz, e, Burada yanlış anlaşılmasın demek istediğim.
Hı hı.
Dediğim gibi bu bir tercih meselesi. Kimisi istemeyebilir.
Evet.
E, sekiz beş çalışır, evine gider, işini yapar, parasını alır.
Tabii. Hı hı. Doğru.
E, başka hedefleri, hayalleri vardır hayatta. Hani, e, bir şeyler anlatmak istemez, konuşmak istemez ya da paylaşmak istemeyebilir.
Kesinlikle.
Yani bu bir tercih meselesi.
Hı hı.
Kimisi ise der ki, e, ben kendi hayatımdan örnek vereyim. E, çünkü siz de benzer insanlarız bizler de. Ben bundan on on beş sene önce blog yazmaya başladım. E, o zaman bir uzmandım. E, bildiğiniz sıradan bir İ K uzmanıydım.
Hı hı.
Ama sitemi oluşturdum. banu çakar nokta com'u daha o vakitlerde aldım alan adı olarak.
Hı hı.
Orada kimse tanımazken yazılar yazmaya başladım ve adım adım o büyüyerek inşa olmuş oldu.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu bence içten gelen bir şey ve, e, sizin yönlenmenizle de şekilleniyor bence.
Çok güzel. Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Zaten, eee, çok güzel işlere imza atıyorsunuz. Ben de yakından takip ediyorum. Eee, kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Peki bu kişisel, eee, markalaşmada öne çıkması gereken yetenekler veya düşünülmesi gereken yetenekler nelerdir sizce?
E, bence burada biraz insanları etkileyebilme yeteneği. Yani biz buna, e, influence, hani influencer deniliyor ya, işte bu etki var Dilek Hanım bunun altında. Yani ben sizi sözlerimle, ben sizi yazdıklarımla, ben sizi bir şekilde fikirlerimle, vizyonumla etkileyebilmeliyim. İşte buradaki kilit nokta bilgi, uzmanlık ve otorite oluyor.
Evet.
Yani bu kariyer markasını inşa etme, istersek düz bir çalışanken, istersek yöneticiyken.
Evet.
Ama yöneticiyken olay ne, ne oluyor Dilek Hanım? Sizin söyledikleriniz şirketinizi de temsil ediyor oluyorsunuz. Markayı da temsil ediyor oluyorsunuz. Her yerde söylediğiniz, yazdığınız her şey, e, doğal olarak hangi şirketin şapkasını taşıyorsanız oraya adresleniyor. Çünkü siz o şirketin bir yöneticisisiniz. Yani işte üst düzey yöneticilerimizde de dikkat edilmesi gereken taraflar bunlar.
Hı hı.
İnsanları etkileyebilme yeteneği olması gerekiyor. Bir de bir önemli bir bilgi de vermek isterim izleyenlerimize. E, influence etmek, yani Türkçe'ye çevirisiyle etkileme, e, insan kaynaklarında yirmi sekiz alt yetkinliği barındıran çok önemli bir kabiliyet.
Hı hı.
Yani böyle hani burun kıvrılıyor, o mu influencer, bu mu bilmem ne. Mesele o değil. Mesele insanları bir şekilde etkileyebiliyor olması o insanların. Yani düşünün, benim de var. Böyle sözüne dikkat et, yani itimat ettiğim insanlar var. Açıp dinliyorum, açıp izliyorum.
Evet.
Çünkü saygı duyuyorum bilgisine. Yani beni etkileyebiliyor.
Hı hı.
Sizin de vardır, izleyicilerimizin de vardır ekran başında. Yani, e, bu önemli. Mesela bir tane daha örnek vereyim. Bir topluluğa girdiğimde Bir etki alanı, bir, e, özgül ağırlığı var mı?
Hı hı.
Çünkü yönetici duruşu denen bir, yani lider tavrı deniyor buna. Executive presence diye adlandırılıyor bu. Böyle de bir etkisi, etkisinin olması lazım. Yani yine şöyle örnek vereyim, ben çok seviyorum. Ben şöyle anlatsam, şimdi yani Dilek Hanım bilmiyorum ki, yani böyle mi anlatınca beni dinlersiniz, yoksa kendinden emin, e, bilgisini hani kendi tonuyla ifade eden bir insanı mı dinlemek istersiniz? Yani bu bir bütün.
Kendi ifade.
Yani bu paket, bu alet çantası masaya bir bütün olarak konuyor.
Evet.
Fakat tabii ki zamanla gelişiyor. Yani dediğim gibi bizi yirmi yılın başına döndürseler, iş, iş hayatının başına, e, o zaman tabii gencecik insandık.
Evet.
O kadar çok bilmiyorduk.
Evet.
Zamanla, zamanla e, içimizde de varmış, değil mi? Öyle demek lazım.
Kesinlikle. <chuckles> Evet.
Biz de onu parlattık, ortaya çıkardık o mücevheri. Ve bizim gibi daha sayısız insan var. Hani bu konuda e, bu etkiye sahip, öyle diyelim.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Bir de ben takip ediyorum hep, eee, sürekli görünür uzmanlık, etkili, eee, kilit kişi olmak gibi kavramları çok kullanıyorsunuz. Bunlar ne anlama geliyor?
Evet.
Ne anlamalıyız? Bize biraz anlatabilir misiniz?
E, görünür uzman olmak, e, birkaç cümle önce de değindiğim gibi sizin e, sahiplendiğiniz bir mecrada müşterilerinizin karşısında da olabilir ya da hedef kitlenizin, takipçilerinizin karşısında da olabilir ki bu yöneticiyken de mevcut olabilir, uzmanken de mevcut olabilir.
Hı hı. Evet.
Yani her kademede mevcut olabilir. Ee, daha itimat edilen, açılıp akılla ilk gelip de soru sorulan, mesela öyle insanlar vardır. Ha onu bir, ha onu bir açıp Sevgi'ye soralım ya da onu açıp Mehmet bilir, ona bir Mehmet'e soralım dedirten insanlar onlar.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani görünür uzmanlar, bilinen uzmanlar. Fakat bu uzmanların şöyle de bir avantajı var Dilek Hanım. Yapılan araştırmalar, visible expert deniyor yurt dışında buna.
Evet.
Yapılan araştırmalar eğer bir şirkette o şirketi de temsil eden görünür uzmanlar varsa, bakın çok önemli bir bilgidir bu.
Evet.
O şirkete iş getirme, o şirketin müşterilerini arttırma, o şirketin işveren markasına, bakın çok önemli, yetenek yönetimine ve yeni yetenekleri çekmeye büyük bir cezb yaratıyor. Yani yüzde altmış oranında bu etkiyi arttırdıkları e, ortaya çıkarılmış.
Evet.
Bunu yapan da Hinge Institute denen İngiltere menşeli bir enstitü. Yani bunun sonucunu bu şekilde akademik olarak da açıklamışlar. Şöyle düşünün, gençler etkilenmek istiyor. Yani gençler böyle e, büyük şirketlerdeki bazı yöneticiler de var. Bunu çok güzel yapıyorlar zaten. Onu takip ediyorlar. Onlar, onlar söylediklerinde daha etki yaratıyor.
Evet.
Gençler hemen e, bir, bir aksiyona geçiyorlar.
Yani bir şekilde artık insanlar, e, kendili, e, şöyle diyelim, e, şöyle toparlayayım. Ben sizi neden takip etmeliyim? Yani herkes böyle düşünmeli. Yani takip edilecek bir şeyler vermek lazım insanlara. Ya da beni neden dinlesin insanlar?
Evet. Doğru.
Bu, e, görünür uzman olmak bu. Ya bilgim vardır dinlerler, uzmanlığım vardır dinlerler, e, güzel stratejiler veriyorumdur dinlerler, doğalımdır dinlerler. Burada birçok parametre var ve hepsi dediğim gibi bir alet çantası gibi.
O zaman kurumlara ekstra ekstra faydaları var bu şekilde saydığınız gibi.
Evet, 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 evet. Bu çok önemli bir nokta ama yeteri kadar bilinmiyor Dilek Hanım. Yeteri kadar fark edilmiyor ve beyaz yaka yöneticilerimiz bazen çekiniklik yaşıyorlar bu noktada. Çok parlak, e, kabiliyetleri olmasına rağmen işin dışında, yani hani iş artı kendi yetenekleriyle daha fazla etkileyicilik ortaya koyabilecekken bazen muhtelif nedenlerden ötürü bu, e, engellenebiliyor ya da olmayabiliyor gibi.
Evet. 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 Peki bu görünür uzman olmak için sosyal medyayı da o zaman, eee, etkili, aktif bir kullanmaları gerekiyor ya da nasıl yararlanmaları gerekiyor sosyal medyadan?
E, bence sizler de tabii yararlanıyorsunuz. Yararlanan yöneticilerimizle konuşmayı da ayrıca seviyorum.
Evet.
E, çünkü insanlar sizi, siz bir süper yeteneklisiniz diyelim Dilek Hanım ya da ben ama bir mağaranın içindeyim. E, yüzüme güneş vurmuyor.
Hı hı.
Yani beni kimse görmüyor. Ben müthiş yetenekli olsam kaç yazar, olmasam kaç yazar.
Doğru. Doğru.
Sosyal medya o mağaranın önüne birkaç adım, çok bile değil, birkaç adım çıkarak hani o güneşin yüzümüze vurmasına izin vermek anlamına geliyor.
Evet. Doğru.
E, hepsi değil bence. Çünkü hepsini aynı anda saldırmak zor oluyor ama kendimizi rahat hissettiğimiz bir mecrayı sahiplenmeyi her zaman savunuyorum. Bu LinkedIn olur, bu Twitter olur, bu YouTube olur.
Hı hı. Evet.
Hangisini arzu ediyorsa, e, insanlar.
Doğru. Peki LinkedIn'i nasıl kullanacağız? Yani herkes doğru kullanıyor mu? Veya, eee, gerçekten de hani LinkedIn'i kullanarak bu sonuca ulaşabiliyorlar mı? Sizin gözlemleriniz nedir, düşünceleriniz?
Bence bu konuda LinkedIn, Dilek Hanım, e, hakikaten en ekonomik, sıfır masrafla, e, binlerce ve hatta yüz, yüz binlerce insana ulaşabileceğimiz müthiş bir mecra.
Evet.
Yani LinkedIn bunun için, e, yararlanılabilecek en kuvvetli kaldıraç.
Evet.
Ben bu işi yaptığım için değil, hani LinkedIn profil hizmetleri, LinkedIn eğitimleri verdiğim için değil, vermesem dahi elimdeki bu mecranın kıymetini, e, anlatırdım insanlara açıkçası ve YouTube.
Hı hı. Evet.
Bu iki mecrayı çok kıymetli buluyorum.
Evet.
E, çünkü insanlar sizi dinlemek de izli-, istiyor. Do-, hani sizi canlı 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 karşılarında görmeleri, e, çok ayrı bir bağ yaratıyor.
Kesinlikle.
LinkedIn'de ek olarak içeriklerinizle yüz binlere ulaşabilmenizi sağlıyor. Bence Eee, bi bir de şunu ekleyeyim, eee, bu konumuza, müsaadenizle tabii.
Evet. Tamam. Tabii, tabii.
LinkedIn yöneticilerimizin ve iş insanlarının Dilek Hanım, thought leadership deniyor buna.
Hı hı. Evet.
Yani düşünce liderliği, kanaat önderliği inşa edebilecekleri en ekonomik, en bedava, en masrafsız mecra.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bundan olabildiğince kendi tonlarıyla, kendi az zaman ayırsalar bile yeterli. En az günde yarım saat bile, eee, burada yavaş yavaş eğer anlatacakları fikirleri varsa, anlatacakları bir bilgi birikimi, paylaşmak istedikleri şeyler varsa, eee, başlayıp burada bir emek vererek kendilerine bu düşünce liderliğini inşa edebilirler.
Evet. Evet. Bazen LinkedIn'i görüyoruz böyle, hani, eee, sosyal medya gibi, eee, kullanılabiliyor, amacından çıkabiliyor, yazılar oluyor. İnsanlar işte bu konuda inanılmaz polemikler, tartışmalar var. Yani firmadaki yetkililer ayrı bakıyor olaya. Eee, orada bir şey paylaşıldığında biraz tepkili geliyor veya işte, eee, paylaşanlar temkinli. Bu konuda hep böyle bir, eee, gündem dönüyor LinkedIn'de de. Onu da görüyoruz.
Evet, yani şöyle diyelim, girilmemesi gereken konulara girmedikten sonra bence, eee, gerçekten bilgili ve vizyonlu bir yöneticinin LinkedIn'de paylaşacağı şeyler kesinlikle kurumsal markasına ve girişimci ise kendi bireysel markasına, eee, artı ve katma değer sağlayacak bir şeydir.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Yani ben bir girişimciyim, paylaştığım içeriklerimle Dilek Hanım beni yüzlerce, binlerce insan biliyor.
Kesin.
Müşterilerimiz D M yazıyor, iletişime geçebiliyor, bir şeyde, bir şeyi okudum Banu Hanım beğendim diyebiliyor gibi gibi.
Hı hı.
E ben yönetici olsaydım, e, böyle olmazdı tabii. Şimdi kendi işimi orada pek çok özgür bir şekilde aktarabiliyorum ama en azından yöneticiliğin çerçevesinde, e, aktarabildiğim kadar tam konuşmak istediğim İ K konularına, yani uzman olduğum konularda birkaç ki yazıyordum da. Beyaz yakayken de yazıyordum. Bu kadar çok olmasa da, e, yazarak kullanabilirim bunu.
Hı hı.
Yani ben hiç öyle negatif bir şey yaşamadım ama yaşayanlar var. Yani, e, hani neden bunu yazdın, çizdin gibi çeşit çeşit, e, olay duymuşluğum var hakikaten.
Evet.
Üzücü.
Kesinlikle.
Keşke olmasa.
Aynen. Siz eğitimlerinizde de pek çok konuyla karşılaşıyorsunuzdur. Böyle en sık dikkatinizi, eee, çeken, eee, düz yani üzerinde durulması gerekenler nedir peki? Yani insanların fark yaratabilmesi için özellikle böyle parlaması için önereceğiniz, olmazsa olmaz dediğiniz?
E, evet, burada hemen aklıma şu geldi siz sorunca. E, sizi insanların bir konuyla kafalarında çapalamaları.
Buna böyle cevap veririm. Çünkü ben Banu Çakar dendiği zaman akla gelen üç dört tane kavram vardır.
Hı hı. Hı hı.
Biz buna çapa diyoruz. Yani Banu Çakar ismi konuşulduğunda bu kişi nelerden konuşur?
Evet.
Ne tip içerikler üretir? Neyin uzmanıdır? Yani kariyer, e, yönetimi, işte profesyonel özgeçmiş, LinkedIn branding gibi birkaç kavram gelir akla. İşte bu önerebileceğim en, en quick win strateji.
Evet.
Yani ben saldım çayıra, Mevlam kayıra şeklinde içerikler ya da bir, bir sunum değil de ben Dilek Hanım, e, işte Dilek, e, Hakan, e, finans yönetimi, stratejik finans, muhasebe sistemleri işte vesaire vesaire.
Evet.
Yani bir de belki şu anda yüklendiğiniz bir kanaat önderliği bu konuda insanları ağırlayıp, yani birkaç tane şapkamı belirleyip o şapkaların üzerinden, e, dağılmadan, uzay boşluğunda kaybolmadan insanların kafalarında çapalanmak.
Hı hı. Evet.
Bence en quick win strateji bu.
Evet. Bir de son zamanlarda bu kariyer yedeklemesi falan diye terimler de görüyorum sizin eğitimlerinizde, reklamlarınızda. <chuckles> Evet, bu, bu nedir acaba?
Evet.
Hani belki gene izleyicilerimiz merakla takip ediyorlar, duymuşlardır ama bilmiyorlardır.
E, ben buna kariyer jonglörlüğü diyorum Dilek Hanım. E, ve artık günümüzde, e, bizim çok yetenekli olmamız bir şey ifade etmiyor.
Evet.
Sadece bir işte çalışıyor olmamız da, eskiden diplomalı olmak mühimdi biliyorsunuz.
Evet.
Üniversite mezunu olmak mühim bir şeydi. Sonra yüksek lisans mezunu olmak mühim bir şeydi. Bilmem ne bilmem ne.
Evet.
Yani her dönem kendine göre farklı öncelikleri ön plana çıkarıyor. Ve şimdi ne diploma sahibi olmanız, ne bir yerden mezun olmanız, yani öncelikler değişti artık.
Değişti.
Yani sizin kariyerinizde sadece çalıştığınız yerle, e, özdeşleşmenin dışında, o çünkü insanı bir noktadan sonra, e, nasıl söyleyeyim, bir bayatlamaya da götürebiliyor.
Hı hı.
Kendi içinde mutlaka yeni yetenekler ve beceriler kazanmaya çalışması lazım.
Doğru. Doğru.
Yani kariyerine yatırım en değerli yatırımdır dediğimde bu. İşinden ayrılmasına da gerek yok. Yani, e, bu her zaman öyle anlaşılıyor. Banu Hanım ne diyorsun? Hani bıraksın gitsin mi? Hayır. Ben mesela, e, nasıl söyleyeyim? Belki görsel işlere çok meraklıyımdır ama bir taraftan işte insan kaynakları yöneticisiyimdir ama, e, böyle görsel tasarım işlerinde kendime yetenek, e, uğraşırım, yetenek kazanırım. E, ne yaparım? Kariyerimde kendime bir, hani eskiler derdi, bir altın bilezik. Yani bir tane altın bilezik kendim geçiririm.
Evet.
Yani kendine altın bileziklerini kendisi takmak. En doğru te- terim bu, bu kariyer yedeklemede.
Aynen, doğru söylüyorsunuz. Peki, e, programımızın da yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Böyle toparlamak istersek, özellikle altını çizmek istediğiniz veya seyirciye mesaj olarak iletmek istediğiniz, e, konular varsa onları da bir dinleyelim sizden.
E, çok zevkli bir muhabbet oldu gerçekten. Çok hızlı aktı zaman.
Evet.
E, ben e, bu paylaşımı, e, paylaşım fırsatını verdiğiniz için siz ve Loji T V'ye çok çok teşekkür ederim öncelikle. E, son olarak şunu söylemek isterim. Artık çok çalışmak, hani böyle cansiperhane, kendini böyle hırpalarcasına çalışmanın yanı sıra artık gündem akıllı çalışma zam-, zamanı. Yani biz kendimizi akıllı şekilde, e, yorarak, öyle diyeyim, e, daha fazla rekabet avantajı kazanabiliriz. Bu da ne ile olur? İşte tüm bu konuştuklarımızla birlikte kendimize yeni yetenekler, eğer duyulmak istiyorsak, görünmek istiyorsak seçeceğimiz bir mecrada daha fazla ortaya çıkabilmek, görünür olabilmek, e, paylaşabilmek içeriklerimizle ve böylele, böylelikle daha fazla rekabet ve kazanç avantajı, e, sağlayabilmek.
Evet.
E, bence akıllı çalışma zamanı, devir akıllı çalışma devri.
Kesin. Kesinlikle çok doğru söylüyorsunuz. Bu konuda engin tecrübeleriniz var. İyi ki geldiniz, katıldınız Banu Hanım. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizi tanıyorum. Smart Career de öyle.
Evet.
Yani çok başarılı eğitimlere orada imza atıyorsunuz ki ben de, e, bilakis deneyimlediğim için çok rahat söyleyebiliyorum.
Teşekkür
E, harika işler bunlar kesinlikle.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ne demek? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Sevgili Loji T V dostları, evet bugün de kariyerde akıllı markalaşmayı masaya yatırdık. Rekabetin bu kadar hızlı arttığı ve, e, her işte, e, çok fazla ön plana çıkmamız gerektiği günlerde nasıl görünür olabiliriz, nasıl fark yaratabiliriz, nasıl daha kendimizi parlatabiliriz? Artık tiyoları aldık, sırları, stratejileri öğrendik ama bu yetmeyebilir. Gene, e, Banu Hanım'dan detaylı eğitimleri almanızı tavsiye ederim. Ve bunun dışında, e, gelecek konularla ilgili başka sırlar, başka konularla görüşmek üzere. Gene Loji T V'de benimle kalın, sevgiyle kalın. Yeni konuklarımla tekrar sizlerle olacağım, görüşeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.